Evet değerli arkadaşlar, şimdi size silikon nasıl yapılır, siyahlıklar nasıl yok olur onu anlatacağım. Gördüğünüz gibi siyah bir kenarları siyahlanmış bir evyemiz var. Şimdi bu evyeyi önce bir temizleyeceğiz. Sonra nasıl silikon çekilir size onu göstereceğiz. Önce şu gördüğünüz silikonları iyi bir şekilde kazımak lazım. Gördüğünüz gibi bunun en kolay yolu da falçata. Şu şekilde rahat bir şekilde çıkartabilirsiniz. Yani altında silikon kalmaması lazım eski silikonun ki şimdi de yeni takacağımız silikon iyi bir şekilde tutsun. Şöyle gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çıkıyor. Yani size de falçatayla yapmayı tavsiye ediyorum. Şöyle bir sağdan bir soldan şu köşeyi de alalım. Şöyle gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çıkıyor. Şöyle siyah yerleri de falçatayla kazırsanız, yani bunun en kolay yolu falçata. Daha önceden yapan usta bayağı bir kötü yapmış silikonu. Bir de silikon markası da önemli bu tür işlerde. Yani piyasa silikonları tavsiye etmiyorum. Biz direkt Sista akvaryum silikonu tavsiye ediyoruz. Siyahlanma diğerlerine nazaran pek nadir olur yani. Şöyle çok iyi bir şekilde kazımak lazım.
Ne kadar iyi kazırsak silikonumuz da o kadar iyi tutacaktır. Böyle bir peçete ya da bez yardımıyla şöyle tozu, pisliği kalmayacak şekilde çok iyi bir şekilde temizlemek lazım. Evet. Ufak tefek rötuşları yapalım. Bu işte önemli olan iyi temizlemek bunu. Yani iyi temizlemezseniz ne kadar güzel silikon yaparsanız yapın, o belli bir süre sonra siyahlanacaktır ya da su kaçırmaya başlayacaktır, tutmayacaktır. O yüzden temiz olduğundan çok emin olalım. Evet arkadaşlar, şimdi silikona geldik. Silikonu çekmenin taktiğini de size göstereceğim burada. Kolay yolunu. Evet, şöyle köşelerden başlayacağız. Şöyle ince ince bir şekilde çekeceksiniz. Evet, şimdi şu köşe. Fazla kalın olmasına gerek yok. Yani uygulanacak yeri doldursun, gerisi önemli değil. Şöyle ince bir şekilde çekiyoruz. Evet, son bölümü şuradan alıyoruz. Fazla bastırmayacağız silikona. Evet. Ve dört tarafını da gördüğünüz gibi silikonlamış bulunmaktayız. Şimdi bu silikonun şişkin olmaması için sıvı sabun yardımıyla bulaşık sabunu olur, şampuan olur. Bunu az bir parça elinize döküyorsunuz ve şöyle yediriyorsunuz elinize. Ondan sonra şu şekilde hem elinize yapışmıyor hem de evyeye ya da çekeceğiniz yere bulaşmıyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Teşekkürler, sağ olun.